Herkese selam kankalar. Bugün ha. sizinle birlikte ha. harika karakterdeki garip hatayı göstereceğim arkadaşlar. Kankalar. Yani kankalar. Ee, Ama garip hatayı göstermeden var. önce ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı oğlum, sakın unutmayın. Hazırsanız şey. geçelim. Keşke gözleri... Evet arkadaşlar. Ben fark karakterlerdeki garip hatayı buldum. Garip hata şu. Dory'deki kolunda aşağı inerken bir şey vardı. biliyorsunuz ki. Şimdi onu izletiyorum sizlere garip hatayı. İzleyin ve görün. Şimdi izletiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın Doneli iki kolu var, biliyorsunuz ki. Bakın şu üstte bir tane daha kolu var. Garip hata, şu biliyorsunuz ki, garip hatadaki Doneli diğer kolunun çıkması biliyorsunuz ki. Garip hata buydu, biliyorsunuz ki. Ama aşağı inince de kolu yerinde oluyordu. Bakın size yavaştan göstereyim. Önce şöyle hızlı bir yavaşlatalım. Şimdi bakın. Bir dakika ben bir yapıp geliyorum. Bakın. Sol kolu diğer attığında görünüyor. Tam görünüyordu. Ama dönüştüğünde kolu, iki kolu vardı. Biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki garip hata şuydu. Oydu biliyorsunuz ki. Ve eğer garip hatalar, yani hangi çizgi gibi garip hatalar olduğunu bir dakika tekrar söylüyorum. Eğer Diğer çizgi filmlerin hataları videoları sunu, video Gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah emanet olun. Saygılar ve sevgiler. Kendinize bakın. Hoşçakalın.